Evet arkadaşlar, bugün Duru'ya sürpriz yapıyoruz. Onu okuldan alıp markete sürpriz almaya gideceğiz. En son aldığımız sürprizlerden Cinderella arabası çıkmadı. İnşallah bu sefer çıkar. Geldin Duru. Şimdi anne markete gidip sürpriz alacağız. Bugün sürpriz açacağız, tamam mı? Hadi gel. Markete sürpriz almaya gidiyoruz Duru'yla. İnşallah bugün Cinderella arabası çıkar. Değil mi Duru? Yavaş, beni bekle, yola çıkma. Evet, şimdi BİM'e geldik. BİM'den sürpriz alacağız. Hadi Duru. Koş. İnşallah vardır. Evet. Yavaş kızım, yavaş. Bakalım var mı? 3 tane kalmış mor renkli Duru. 3 tane mi alalım anne? Tamam, üçünü alalım. Koş koş koş, kasaya götürelim, koş. Evet arkadaşlar, BİM'den 3 tane sürpriz aldık. Evde de 2 tane vardı. Şimdi 5 tane açacağız. Geçen sefer Cinderella arabası çıkmamıştı. İnşallah bu sefer Cinderella arabası çıkar. Bizde eksik kalan bir Cinderella arabası var. Evet Duru, selam ver. Merhaba de bakalım.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, şimdi Duru çok sabırsız. Hemen açmak istiyor. Birincisini aldı eline. Açmaya başladı. Arkadaşlar part 1'i izlemişsinizdir.
Ya sonra.
Bu part 2'si. İnşallah Cinderella arabası çıkar. Videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen.
Aya çıktı.
Ariel mi çıktı? Geçen sefer de Ariel çıkmıştı ilk kutuda. Birincisinde Ariel çıkmış.
Şimdi ne kadar?
Acaba ikincisinden ne çıkacak? Hadi Duru, seni bekliyoruz. Çok heyecanlıyız.
Ya sonra.
Evet, yoğurtlar sonra. Aç bakalım. Hadi inşallah.
Şimdi çıktı.
Tamam, Cinderella çıktı. Bizde çok fazla Cinderella yok. 3 tane mi var? Aa, o da dördüncüsü oldu. Tamam.
Bu ne kadar?
Tamam anne. Aç bakalım üçüncüsünde ne çıkacak, neler değil. Ne çıkacak acaba?
Hadi ya, bir tane Cinderella arabası çıksa da Duru sevinse artık. Günlerdir Süprix açıyoruz. Bir türlü Cinderella arabası çıkmadı Duru'ya.
Bak, bak, yavrum.
Evet, yoğurdu koy oraya. Hadi bakalım Duru. 1, 2, 3. Aç bakalım.
O senin bir kapı var aslında. Ya da senin planın.
Açamadın mı? Yardım ister misin? Hadi, heyecanla bekliyorum.
Ya bu çıktı.
Rapunzel mi? Bizde çok fazla Rapunzel var ama baksana, bir sürü. Bir sürü Rapunzel'imiz var bizim.
Bak burada ne çıkacak?
Ne çıkacak acaba? Dördüncüsü mü o? Son 2 tane. Hep prensesler çıktı. Hiç aksesuarları çıkmadı. Bari bir tane Moana kayığı çıksa. Aç bakalım.
Yardımcısın.
Evet. Yoğurdu sonra. Hadi Duru.
Ne?
Ne çıktı? Aksesuar mı?
Aa, bu bizde yoktu.
Aa, bu bizde yok muydu? Vardı da sen kaybetmiştin sanki. O Rapunzel'in bakayım boyama seti galiba.
Bunu
Fırçası ve boyama seti. Evet.
ne çıkacak?
Ne çıkacak? Son. Son kutu. Son kutu. Acaba ne çıkacak son kutuda?
Ya sana ne
Evet kızım, sonra yiyeceksin onu.
Aa, çörek çıktı.
Aa, tarak da bizde bayağı var. Hatta şurada 3 tane var. Şimdi o boyama setini aç.
Bak.
Onu aksesuarların yanına koyalım Duru. Rapunzel'in boyaması var ya.
Markası.
Makas mı? Makas buradaydı galiba. Al makasla aç. Aç. Boyamayı aç da aksesuarların yanına koyalım. Duru makası böyle tutuyor <laughs> arkadaşlar. Anne dikkat et parmağına, tamam mı?
Açtın mı? Bu sefer de Cinderella arabası çıkmadı. Part 3'ünü de çekmemiz lazım galiba. Part 1'de çıkmadı. Part 2'de çıkmadı. İnşallah Part 3'te çıkar arkadaşlar. Cinderella arabası istiyoruz. Bir de Moana'nın kayığı var galiba bizde olmayan. Bu boyamalar. Aa bak boyama burada varmış işte Duru. Bir de yok diyorsun. Bir de bir sürü aksesuar var arkadaşlar buraya koymadığımız.
Hep yapı orada.
Yani hepsi çıktı. Biz ısrarla Cinderella arabasını arıyoruz. Duru onu istiyor. Hadi bu videonun sonuna geldik kızım. Bay bay yap. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen.